Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Vanilla JavaScript ile ekranda gördüğünüz gibi bir slider yapmaya çalışacağız. Ee, şöyle bir tasarım hazırladım. Ee, bu tasarımın aynısını JavaScript, e, H T M L ve C S S ile kodlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet, ben önceden sayfamı oluşturmuştum. Bir adet H T M L, bir adet C S S, bir adet de app nokta J S e, dosyam var. Şimdi başlayalım. Öncelikle sayfamın hepsini kapsayacak bir container oluşturalım arkadaşlar. Bu container'ımız tüm sayfayı kaplayacak. Container'ı da hemen, hatta öncelikle sayfamın bir varsayılan e, stillerini bir sıfırlayalım. Margin sıfır, sıfır, padding sıfır, box sizing, border box. Evet, sıfırladık. Şimdi gelelim body'mize. Body'miz, şimdi bakıyorum tasarıma, arka planımız şu renkte. Şöyle bu renge hemen kopyalıyorum. Background olarak buraya yapıştırıyorum. Evet, şimdi container'ımıza gelelim. Container'ım width'i yüzde yüz, height'ı yüz V H. Sayfamın tamamını kaplayacak. E, yatay ve dikey olarak komple kaplaması gerekiyor. Ve display'inde flex yapacağım. Align item center, justify content center. Nesnelerimin dikey ve yatay olarak hizalanması için display'ime flex verdim. Şimdi container'ımın içine bakıyorum tasarımıma. E, container'ımın içindeki şu daireleri yapalım önce arkadaşlar. Bunu da container'ımı before'uyla yapacağım. Container'ıma before verdim. Ve width'i e, üç yüz piksel, height'ı üç yüz piksel, pardon. Height'ı üç yüz piksel. Tabii content'ime de sıfır vermem gerekiyor. sıfır <laughs> diyorum, ne sıfırı, boş. Boş vermem gerekiyor. Ee, tamam. Position'ı absolute olacak yer kaplaması için ve background, bakın sadece background, background color verirseniz bu şekilde renk geçişli bir efekt yapamazsınız. Background e, linear gradient to, hatta altmış derecelik bir açıyla döndürelim. Birinci rengimizi şöyle attım. İkinci rengimizi de şöyle attım. Gördüğünüz gibi buna da yuvarlamamız için border radius yüzde elli. Bakın gördüğünüz gibi yuvarlandı. Şimdi buna bir pozisyonlama verelim. Tasarıma bakıyorum. Bu sağ üst köşede olacak. O yüzden top'tan, üstten e, yüz piksel Right'tan da yüz piksel verelim bakalım. Şu gördüğünüz gibi şu konuma ulaştı. Ondan sonracığıma bir de diğer topumuzu da yapacağız. Diğer topumuzu da şurada. <clears throat> Ona da after vererek yapalım. After. After'ımı verdim. Ondan sonracığıma şunu kopyalayabilirim direkt. Şöyle aldım bunu. Şuraya yapıştırdım. Bu biraz daha küçük olacağı için buna yüz elli piksel verelim. Width ve height'ına. Şöyle bir bakalım. En sağda oldu. Tabi şunu da top'tan değil, bottom'dan, right'tan değil de left'ten vereceğiz. Gördüğünüz gibi şu konuma ulaştı. Ee, biraz daha ortaya doğru getirebiliriz sanki bunu. Ee, yüz elliye yok, bottom'dan yüz olsun. Left'ten yüz elli olsun. Hatta iki yüz da olabilir. Şöyle iki yüz. Tamam. Bunun rengi değişik tabi. Rengini de verelim. Şöyle. Rengi nerede bunun? Şurada. Bunu da seçtim. Bunu da şöyle yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arka planlarımız, arka plan tasarımımız hazır. Şimdi slider'ımıza gelelim arkadaşlar. Şu slider'ımın şimdi background'unu yapalım. Şurada slider'ımın bir adet background'u var. Ve bunun içi de blurlu gördüğünüz gibi. Bu hoş bir tasarım veriyor. Şimdi bunu yapalım. Container'ımın içine e, bir adet slider container vereyim. Slider container. Slider container'ımı alıyorum. Bunun width'ine bin piksel, hatta bin yüz piksel vereyim. E, height'ım önemli değil. Şimdilik bir size'ını teyit etmek üzere min height vereceğim. Min height beş yüz piksel olsun. Height önemli değil. E, bir de nesnemi görmem için bir tane border verelim. Red. Bir piksel solid red. Gördüğünüz gibi böyle bir konuma sahip oldu ve şunu biraz daha geriye çekebiliriz sanki. After'ımı e, left'ten yüz elli piksel yapacağım. Ve bunlar da şu anda gördüğünüz gibi e, slider container'ımın önünde. Bunları da hemen Z, Z indekslerine eksi bir vereceğim. Eksi bir vereceğim ki ne oldu? Heh, şurada şey yokmuş, tamam. Evet, şu anda gördüğünüz gibi slider container'ım biraz daha öne geldi. Şimdi slider container'ımın background'una beyaz vereceğiz. Gördüğünüz gibi burada beyaz.
Background'una background color F F F. Hatta ben bunun opasitesini de ayarlayabilmek için R G B A e, sıfır pardon iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş ve nokta üç yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arkası da artık görünüyor. Border'ımı kaldırabilirim bu arada. E, background'ımı verdim. Border radius vereyim. on beş piksel kadar yeterli olur. Ondan sonracıma şimdi bakalım tasarımda. Bakın arkadaki nesneleri e, blurluyor. Bunu da nasıl yapacağız? Tasarımdaki gibi. Bunu e, şöyle bir özelliğimiz var. Backdrop filter mıydı? Backdrop, aynen. Backdrop filter. Backdrop filter'ımıza blur yirmi piksel verelim. Ve görüyorsunuz arkadaki nesneleri blurluyor. Böyle de bir tasarım yapmış olduk. Ve şimdi evet şimdi şuradaki scroll B T N'lerimizi yapacağız arkadaşlar. Scroll B T N'imizi de yapmak için slider container'ın içine scroll B T Ns verelim. Bir tane div oluşturdum. Bunun içine de butonlarımız olacak. Bir tane buton oluşturdum. Bunun class'ına, hatta I D'sine biri prev, önceki, biri de next, sonraki. Bunları şu şekilde I D'lerini veriyorum. Ve bundan sonra ne yapacağız? Bakalım bir saniye. Ha, bunlara ikonlarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ikonlarımı Font Awesome'dan çekeceğim. Font Awesome'a arrow yazalım. Arrow yazalım. Bu arada şuradaki free e, checkbox'ını işaretlediğiniz zaman burada ücretsiz ikonları görebilirsiniz. Ee, şimdi burada hangisini seçeceğiz? Şunu, şunu alalım. Şunu kullanmıştım zaten tasarımda da. Bu prev'imiz için prev'imizin içine şunu yerleştirdim. Next'ime de şuradaki left e, ibaresini right'a çevireyim. Ve bakalım gelmiş mi? Gördüğünüz gibi left ve right olmak üzere iki adet ikonumuz geldi. Şimdi bunlara bir stillendirme vereceğiz. Şimdi şu scroll B T N'imize e, slider container'ın içindeki scroll B T N'imizin width'ini yüzde yüz yapalım. yüzde yüz yapalım. Position'ını absolute verelim yer kaplamaması için. Display'ini flex, E, justify content'ine de space between between vereceğiz. Gördüğünüz gibi biri en sola, biri de en sağa doğru yaslanmış oldu. Bunlar ama şöyle slider container'ımın tam ortasına gelmesi gerekiyor. Bunu da slider container'ıma display flex vererek halledeceğiz. Align items center, justify content center. Gördüğünüz gibi e, scroll scroll B T N'lerim slider container'ımın ortasına hizalanmış durumda. Şimdi B T N'lerime de bir şey style'landırma verelim. Stillendirme. Şimdi bunları da scroll B T N'imizin içindeki butonlar, bunları seçtim. Buton font size otuz piksel, kırk piksel olsun. Font size kırk piksel, background transparent, cursor pointer, bakalım, border none, border none, color'larına da bakalım, color'ı beyazmış. Color'larına da F F F verelim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir scroll butonlarımız oldu. Şimdi bunlar, şimdi tasarımda görüyorsunuz, bunlara hafif böyle dışarı doğru taşmış. Bunu nasıl vereceğiz? Bunu da e, scroll B T N'lerimiz scroll B T N'lerimizin genişliğini yüzde yüz beş vereceğiz ki birazcık dış, dışa taşması gerekiyor. Ama biraz fazla taştı. yüzde dört. Tamam. yüzde dört şu anda ideal oldu bence. Hemen butonlarımıza da hover verelim. Hover efekti. Butonlarımız hover olduğunda scale'ı, transform'u tabi yazmadım. Transform'u scale bir nokta bir olsun. Bakalım. Gördüğünüz gibi butonlarımın üzerine gelindiğinde scale efekti devreye giriyor. Şimdi neyimiz kaldı? Şimdi içindeki slider'ı yapalım arkadaşlar. İçindeki slider'ı da slider container'ımın içine slider olarak girdim. Slider'ımı hemen stillendireyim. Slider container şurası. Slider dedim.
Slider. Şimdi buna belli bir width vermem gerekiyor. İçindeki image'ler de bu width'e uygun olarak e, sığışacak. Şimdi ben bu width'e kaç vereyim? dokuz yüz piksel vereyim. Width'ime dokuz yüz piksel verdim. Border'ına da solid bir piksel red. Tam konumu anlaşa e, konumunu anlamamız için min height vereyim bir de. yüz piksel min height verdim. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde bir genişliği oldu ve gayet bence yeterli bu genişlik. O yüzden şunlara silebilirim. Tamam, şimdi slider'ımı oluşturdum ve bunun içine de şimdi e, image'lerini getirelim. üç tane image geldi ve buna image, image'im bir. Bu arada üç tane image'im var. Image iki ve image üç olmak üzere üç tane image'im gördüğünüz gibi geldi. Şu anda büyük bir şekilde geldi ve biz bunu şu anda tabii ki sığdıracağız içine. Şimdi slider'ımın içindeki image'leri seçiyorum arkadaşlar. Ve bunun width'lerine yüzde yüz, height'larına yüzde yüz ve object fit'lerine de cover vereceğim. Tamamen kapsaması için. Ve slider'ıma display flex verdim ki yan yana gelsin bu resimler. Şu anda gördüğünüz gibi resimlerim yan yana gelmiş durumda. Ve e, bunların şimdi taşma durumu var. Bunun taşmaması için display flex slider'ımın overflow x'ine auto vereceğim ki e, taşan resimlerim gözükmesin. Ve bu slider scroll olarak böyle bir özellik atansın diye overflow x'ime auto verdim. Ve şimdi burada şöyle bir sıkıntımız var. Image'imizin height'ı e, background ile tam kapsıyor. Bunu nasıl şey yapmamız lazım? Düzeltmemiz lazım. Slider'ımıza da slider'a değil, slider container'ımıza padding vermemiz gerekiyor tabii ki de. iki remlik bir padding verelim. iki remlik bir padding verelim ki gördüğünüz gibi burada e, slider background'um slider image'imden biraz daha büyük. Büyük görünsün diye hatta biraz daha verebiliriz. üç rem. Aynen, üç rem şu anda yeterli bence. Hatta dört rem mi versek çok büyük olur. dört rem biraz büyük oldu. Şuna üç rem verelim. Şuna da bin piksel versek. Şöyle biraz daha iyi oldu, evet. Şimdi Şimdi tamam, stillendirmemiz okey arkadaşlar burada. Şimdi ne yapmamız lazım? Bizim bu B T N'lere next ya da prev'e basıldığında, atıyorum next'e bastım, ben her next'e bastığımda bu slider sağa doğru şu şekilde kayması gerekiyor. Bunu da tabii ki de JavaScript ile yapacağız. Şimdi JavaScript'imize gelelim. Şu indeksi de şöyle alta alıyorum. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle butonlarımızı bir, bir değişkene atayarak başlayabiliriz. Şimdi const öncelikle prev document nokta query selector dedim ve bunun içine prev, pardon, şöyle I D olarak vereceğimiz için hashtag atmamız lazım ve prev atmamız lazım. Şimdi prev butonumuzu seçtik. Yani prev şu. Şimdi next'i seçelim. Şimdi next'i şu şekilde değişkenin ismine next. Şuna da next verdim. Şimdi butonlarımı değişkene atamış oldum. Ve bastığımda ne olacak? Bu slider'ım, yani nerede o? Şu slider'ım, bakın şu slider slider sağa doğru kayması gerekiyor. Bunu da kullanabilmek için const slider diye bir değişkene atıyorum. Document nokta query selector slider'ımı atadım. Ve ben burada her buna bastığımda bu belli bir e, pikselde kayması gerekiyor. Bu da kaç piksel olacak? E, her image'im, içindeki her image'im genişliği e, dokuz yüz piksel. Biz burada ne yapmıştık? Bakın hatırlayın. Slider'ımın width'ini dokuz yüz piksel vermiştik. Slider'ımın width'i dokuz yüz pikselse ben bunun içindeki image'leri object fit ile tamamını kapsamasını sağlamıştım. Yani içindeki image'lerim de dokuz yüz piksel. Şimdi ben bunu her bastığımda bu dokuz yüz piksel sağa doğru kayması gerekiyor. Bu dokuz yüz pikseli de nasıl alacağız? Image'lerimizi seçerek alacağız. Şimdi image'lerimizi de burada seçmemiz gerekiyor. Img diye bir değişkene atıyorum. Document nokta query selector şöyle image'imi, hatta ben bunları class'la yapayım. Class vererek seçeyim. Img diye bir class atadım. Buna da nokta dedim. Pek fark etmiyor bir şey ama daha hani düzenli olsun diye yaptım. Evet, image'lerimi de seçtiğime göre şimdi işlemlerimize başlayabiliriz. İlk başta next butonumuzun işlevini ekleyelim. Şimdi next'e basıldığında next'e basıldığında add event listener dedim. Click dedim.
Click olduğunda bana şu fonksiyonu çalıştır diyorum. Şu fonksiyonun içindekileri çalıştır. Ne olacak? Şimdi ben her bastığımda e, slider'ımın scroll left'i. Scroll left'i ne demek? Yani şu left var ya, bu scroll'un left'inden şuradaki uzaklığı arkadaşlar. Buradaki uzaklık kaç piksel? E, scroll left bize bunu verir. Ve aynı zamanda scroll left'i e, biz ilerletmek için de kullanabiliriz scroll'umuzu. Atıyorum ben bu scroll left'e belli bir değer vereceğim. İşte atıyorum sekiz yüz değeri verdim. Hatta bunu da console log'da yazdırayım. Slider scroll left'imi şimdi yazdırıyorum. Bakın. Ben bunu her bastığımda bu sekiz yüz piksele eşitlenecek. Ama eşitlenmemesi gerekiyor. Bunun her seferinde artması gerekiyor arkadaşlar. Ben her seferinde butona tıkladığımda e, slider'ım sol taraftan sekiz yüz piksel sağa doğru gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her bastığımda sekiz yüz piksel üstüne ekliyor. Basıyorum sekiz yüz, basıyorum bin altı yüz, bir daha basıyorum bin sekiz yüz oldu. Çünkü artık daha gidebilecek bir yeri yok. Şimdi biz buna sekiz yüz eklemeyeceğiz. Biz buna ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Biz buna her bastığımda e, image'imin width'i kadar gitsin diyorum. Yani nasıl olacak bu? Ben burada image'imin width'ini e, nasıl alacağım? Şöyle alacağım arkadaşlar. E, şimdi image'imin slider scroll left her bastığımda image'imi seçtim ve bunun offset width'ini aldım. Offset width'i. Şimdi bakın ne olacak. Slider'ımın width'i dokuz yüz piksel ya. Ben her bastığımda gördüğünüz gibi dokuz yüz piksel bu ileri gider. Her bastığımda dokuz yüz piksel ileri gidiyor. Tamam, bu güzel, bu çalışıyor gayet iyi. Ama ne yapmamız gerekiyor bizim şimdi? Bakın basıyorum, sonuna geldim ama ilerlemiyor bu şu an. Hala basıyorum bakın. Şimdi bu sonuna geldiği zaman eğer basarsam bunun şu, şu şekilde başa dönmesi gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Bunu da tabii ki bir koşula, koşulu atamamız gerekiyor. Şimdi eğer diyorum slider scroll left'im küçüktür e, küçüktür neyden? E, bu slider'ımın toplam width'inden. Yani ben buna bastım ya, bu bin sekiz yüzüncü piksele geldi. bin sekiz yüzüncü piksele geldiği zaman bunun sıfırlanmasını istiyorum ben. Nasıl sıfırlayacağım? Şimdi ben bunun e, komple width'ini almak istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Image'lerimin Şöyle yeni bir değişken oluşturuyorum. Image length dedim. Buna da document nokta query selector selector all demem gerekiyor. Çünkü bütün image'lerimi seçiyorum burada. Nokta img dedim ve bunun sonuna length dedim arkadaşlar. Bu length sayısını alacak image'lerim. Sayısını aldı ve bunları ayrı bir değişkeninde şey yapmam lazım. Hesaplattırmam lazım. Ne olacak şimdi? Slider max diye bir değişken atıyorum tekrardan. Ve buna ne yapacağım şimdi? Ee, img length çarpı eksi bir, pardon çarpı değil, eksi bir yapacağım. Ve burada çıkan işlemi de çarpı e, slider değil image'imin offset width ile çarptıracağım. Şimdi bunu bir bakın console log'a yazdırıyorum. Bakın kaç çıkacak. Console nokta log slider max. Bakın slider max değerim ne oldu şu an? on iki dakika. Yani şunu bir yorum satırı yapacağım arkadaşlar. Çünkü hata veriyor. Gördüğünüz gibi bakın. Slider max'im kaç burada? bin sekiz yüz. Ben de zaten slider max'imi bin sekiz yüz yapmak istiyorum. Benim de zaten istediğim değer bu. Şimdi bin sekiz yüz. Şunu hemen tekrardan açıyorum. Şimdi slider scroll'um eğer küçüktür slider max'ten ise bana şu komutu döndür. Şu komutu yap diyorum. Eğer ya da eğer slider scroll left'im left'im eşittir slider max'ime ise ne olmasını istiyorum sonuna geldiği zaman slider e, scroll left'imin sıfıra eşitlenmesini istiyorum değil mi? Şimdi ben bunun sonuna geliyorum. Daha şöyle console log'da da yazdıracağım. Nokta log slider scroll left'imi bakın bastım dokuz yüz. Bastım bin sekiz yüz, şu anda sonundayım. Eğer bir daha basarsam gördüğünüz gibi bu gayet başarılı bir şekilde sıfırlanıyor. Ben de bunu, bunun olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar bassam da bu sonuna geldiği zaman sıfıra eşitleniyor. Şimdi şey yapalım. Prev butonumuzu yapalım. Next tamamdır. Şimdi prev butonumuzu yapalım. Add event listener diyorum. Click olduğunda Şu şekilde bana şunu çalıştır. Şimdi ne olacak? Slider scroll left'im. Tabi biz de bunu bir değere atamamız gerekiyor. Bir koşula atamamız gerekiyor. Eğer slider scroll left'im büyüktür sıfırdan ise bana ne çalıştırsın? Slider scroll left'im her seferinde, pardon yanlış yazdım. Her seferinde ee, kaçta image image'imin offset width'i kadar geri gitsin diyorum. Bakın şu anda dokuz yüzüncü piksel gitti bu. Sağ tarafa dokuz yüz piksel gitti. Prev'e bastığım zaman bu eksi dokuz yüz olacak. Tabi şöyle console log'a da yazdıralım daha iyi görün. Bakın. Şimdi sağ dedim, dokuz yüz piksel ileri gitti. Eğer prev dersem dokuz yüz piksel eksiltti. Tamam, güzel. Bu da gayet güzel çalışıyor. Şimdi burada bir sorun daha var. Ben geri gitmek istiyorum şu an. Eğer geri bu, eğer ben sıfırıncı baştaki slider'daysam, eğer geriye basarsam bunun e, en sonuncu slider'a gitmesini istiyorum. Bunu da şimdi nasıl yapacağız? Şöyle bunu da else if ekleyelim. Slider'ım eğer scroll left'e eşittir sıfıra ise, yani slider'ın başında kaça eşit olmuş oluyor? Sıfıra eşit olmuş oluyor değil mi? Şimdi sıfıra eşit ise bu en sonuncu slider'a gitsin. Yani slider max'e gitsin arkadaşlar. Slider scroll left'im slider scroll left'im slider max'e gitsin. Bakın şimdi. Şu an ileri gittim. dokuz yüz piksel. Bir kere geri gittim. sıfır oldu ve sıfıra eşitken, yani baştaki slider'dayken ben buna prev'e basarsam gördüğünüz gibi en sonuncu e, slider'a gidiyor. Gayet başarılı bir şekilde şu anda slider'ımızı yapmış olduk. Tabi bu şu anda şey gibi geçiyor. Çok düz geçiyor. Bir de buna bir biz animasyon ekleyelim. Daha güzel olsun. Onunla nasıl yapalım? Slider. Slider'ımıza scroll behavior smooth verelim. Ve gördüğünüz gibi hatta şu alttaki scroll barı da kaldıralım. Onu da şöyle yapacağız. Slider'ımı seçiyorum ve buna WebKit scroll bar diyorum. Scroll bar dedim. Display'ine none veriyorum bunu. Ve gördüğünüz gibi alttaki scroll barım da gitti. Hemen şuna da border radius on beş piksel da on piksel verelim.
Evet, slider'ımız şu anda gayet hoş oldu. Gördüğünüz gibi hoş bir slider e, yapmış olduk sizlerle birlikte. Eğer video hoşunuza gittiyse e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve benden istediğiniz, yapmamı istediğiniz içerikler var ise yorumlarda e, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda videom bitti. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.